Arkadaşlar doksan sekiz bin takipçimiz oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Abim hoş geldiniz. Kaç tane? İki tane kızarmış. Hemen iki tane verelim.
Maşallahı var ustanın da ha.
Eyvallah abim, teşekkürler. Başka bir isteğiniz var mı?
Ha sana veriyor.
İki tane kızarmış. Abi biz bunu ameliyat ettik. Tedavi de siz evde uygulayacaksınız. Tamam mı?
Tedavisini evde yapar.
Aynen.
Marul mayarı kaçar. Malzemeleri
Turşu, kimyon hepsi var.
işte ayrı koysana sana zahmet.
Ayrı poşet mi? Şöyle buyurun. Afiyet olsun. Sağ olun, güle güle.
Bundan bir tane daha bir şundan var.
Kimyon. Buyur abicim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. doksan sekiz bin takipçimiz oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sizin için buradan koşarak da o getiriyorum. Eyvallah Usta.
Ali Usta bunlar takla atıyor mu?
Evet.
Ali Usta selamünaleyküm.
Hoş geldin. Aleykümselam abicim.
Nasılsın? Abim bak ben Silifke'ye götüreceğim, saat üçte otobüs var. Bana büyüğünden kocaman böyle ayarla.
Abi hemen.
Altıya kadar bozulmasın.
Hemen hemen.
<laughs> Bak ben Rusya'dan geliyorum, biliyor o beni.
Hoş geldin.
He.
Rusya'dan geliyoruz. Evet. Hadi bakalım Ali Usta.
Bak bak Rusya'dan koşarak geliyor ustamız.
Evet, her zamanki gibi.
Büyüğünden ver Ali he. Büyüğünden ver abi.
İyisin abicim.
Sağ ol babam, seni sormalı.
Çok şükür. İki tane mi vereyim?
İki tane ver, büyük olsun ama Ali abi.
Abi bak hiç merak etme.
Bak altı altı buçuk gibi varacağım. Bir şey olmaz değil mi?
Görüyorsun değil mi?
He tamam.
Görüyorsun değil mi?
Bu kesme benimkileri. He ikisini, ikisini de kesme abimsin.
Böyle mi kalsın?
Ver onu başkasına gene.
Şöyle. Şeklini bozmayacağım he.
Yok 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 hiç bozma. Kesme.
Tamam tamam, bunu ayrı vereyim.
Bunu bak ha.
Abi hoş geldin. Kaç tane, bir mi?
Seni de çekeyim. Вот я приехал сюда. Вот мастер Али.
Evet, teşekkür ediyorum.
Вот. Вот смотри.
Sağ ol abicim.
Вот. Вот будет шаурма. Вот называется Алема, Джейлан. Вот Джейлан. Вот.
Rusya'ya kadar gidiyoruz ha.
<laughs> Ha.
Evet, bu iki tane de hazır.
Ali Usta yine her zamanki gibi dinamik.
He. Aynen.
Eyvallah, sağ olun.
Yediye kadar bozulmaz değil mi baba bu?
Hiçbir şey olmaz.
Şey, şeye folyo molyo sarma gerek var mı?
Yok yok, ben bak bu şekilde şunu poşetlerim, bir poşete daha katacağım.
He. O bizim şeyine versin. He. Tamam.
Abi sen Rusya değil Yakutistan'a gitsen gene bir şey olmaz bu tavuk.
Ya Kutustan'da bir şey olmaz ya. Eksi yetmiş bir derece çünkü.
Bir şey olmaz gene. Bravo.
Orası eksi yetmiş bir derece.
İlginç tavuk.
Orada.
Çin dönüşü.
İnsan sınır arası. Benim otuz bir yılım geçti.
Abi bak malzemen de içinde.
Gerçekten böyle soğuk bir memleket yok ya.
Afiyet olsun,
Eyvallah.
Allah.
teşekkürler. Yarın dedi mi?
Yarım abi. O da yetmiş dört dediği var ya merkez ha, köyleri möyleri.
Ben ver.
Eksi ben inanmıyordum.
Usta. Abiden iki kızarmış.
seksen, doksan, yüz, yüz on.
Güven Bey.
Vallahi ha. Gerçek şey on beş adana kadar dışarıda kalamıyor.
Evet arkadaşlar.
Çok bir ülke ya. Sağ solu sola çıkarsın.
Gördüğünüz gibi bakın on numara beş.
Aynen. Çok soğuk bir ülke ya. Orada elmas şeyi çok orada. Elmas için orada yaşıyorlar.
Yarım tane de abiye veriyoruz.
Abi iki turşu atarsan.
Bu seferlik atalım, tamam.
Normalde turşu çok ya.
Fazla kalmadı. Seni bu seferlik kırmıyoruz, tamam mı? Şöyle buyur abim. Afiyetler olsun, bir ekmeğim var geliyor. Evet. Abicim afiyet olsun. Kaldığımız yerden devam.
Koşan tavuklar bunlar.
Evet, koşarak geliyoruz arkadaşlar.
Koşuyor, koşuyor. Ustam koşarak
Eyvallah Engin ustam.
Koş.
İki tane kızarmış abiden. Berke Usta. Harika.
Ali Usta kolay gelsin. İki tane alabilir miyim?
Abi hemen iki tane saralım.
Tavuklar uçan tavuk diyorlarmış, doğru mu?
Bunlar koşan tavuklar. Bak şimdi nasıl koşuyor.
Şu şekilde İbrahim Usta burada kalsın.
Koşan tavuklar.
İki tane devam geliyor.
Ustamız koşarak geliyor.
Evet.
Tavuklarımız da koşarak geliyor.
Hızlı hızlı bu işi bitirmemiz lazım. Rekorlar kitabına gireceğiz arkadaşlar.
Göründü mü İbrahim Usta? Şöyle, şöyle net görüntü al. Tamam. Bir daha. Kaç dakika sürdü? Şu anda
beş dakika falan.
beş dakika bile sürmedi.
Evet.
Bir makinamızı boşalttık. Şu şekilde. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Afiyetler olsun. Tamamdır.